Arkadaşlar selam. Biz şimdi ilk sınavımıza gidiyoruz.
Şimdi şöyle, bizim sınav haftamız iki hafta sürecek. O yüzden uzun yani diğer zamanlara göre. Şöyle söyleyeyim. Bugün morfoloji ve plastik art sınavı vardı. Nasıl geçtiğinden bahsetmeden önce ne çalışacağımı söyleyeceğim. Yarın bir tane daha seçmeli dersi sınavı var. Ama bugün güzel bir çalışma yapacağım. Çünkü bugün hani yarın çok önemli bir sınav olmadığı için bugün çalışılabilir bir gün. Şöyle, bugünkü sınav nasıl geçti? Morfoloji beklediğimden kolaydı bu arada. Bilmiyorum kaç alırım. E, neyle başlayayım? Şimdi histolojiyle başlayayım. Çünkü perşembe günü histoloji sınavımız var. Şimdi arkadaşlar buradaki kan üretim slaytı var ya, onda kalmıştım. Bunu çalışacağım. Valla kırk dakika olmuş. Yani o kadar yoruldum ki <laughs> kırk dakikada. Ee, şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Bu kan size gösterdiğim slaytı bitirip kan slaytını da bitirdim. Yani okudum yani, biraz da not aldım. Şimdi onunla alakalı bir sorular bulmaya çalışacağım. Çıkmışlara falan bakacağım. Kandan neyi sormuş falan diye hoca.
Arkadaşlar görüyorsunuz. otuz yedi dakika daha çalıştım.
Şimdi ne yaptım söyleyeyim arkadaşlar. Soru falan bulamadım ben İnternette kan dokuyla alakalı. Şimdi e, fizyoloji falan okudum birazcık. Yurda geldim saat dört buçuk. Böyle bir saat falan e, anatomi çalışmak istiyorum. Aslında başka şey yapacaktım çünkü çok açım. Ama çubuk falan aldım, muz aldım. Göstereyim. Bunları yiyeceğim. Sonra birazcık anatomi ezber yapmaya çalışacağım. Çünkü artık oku, e, unut, oku, unut sıkıldım. Bugünkü sınav hakkında yani seçmeli bir sınav. O yüzden ortalama geçti diyeyim. Öyle. Şimdi yarın e, daha önemli bir seçmeli sınavı. Ardından da işte histoloji ve fizyoloji var. Ama ben anatomi çalışacağım çünkü en eksik olduğum ders anatomi. O yüzden başlayalım.
Bugün kütüphanede bu kadar çalıştık arkadaşlar.
Şimdi bunu dört saat yaparız diye düşünüyorum. Yemeğe kadar ikinci tur yapacağım her başladığımda. Öyle, şimdi ben başlıyorum. Arkadaşlar medikal İngilizce sınavına geldik. Şimdi yemek yiyoruz. Ben aslında çektim video birazcık ama e, çok bölük pörçük oldu çünkü ders çalışmaktan ve e, oyalanmaktan. Neyse şimdi yemeğimizi yiyeceğiz bakalım. Böyle.
Kahve aldık. Gidiyoruz arkadaşlar. Ne çalışacağız? Pamukkale İngilizce. Arkadaşlar okulun böyle bir alanı var. Bakın onca yerin içinde şöyle güzel bir alan.
Denizi de göstersene, denizde.
Deniz de şöyle, şurası.
Ama daha yakın benim.
Şimdi gerçekten kendim olduğum gibi olacağım. Doğal seslerle, doğal ortamdayız. <laughs> Hayvanların habitatında.
Tabii tabii.
Minimal intervention dentistry is a modern dentistry design with the principle of
Minimal.
won't stop after applying pressure for and smelling of the
yirmi minut.
One minute. One minute. One minute.
One minute. One minute. One minute. One minute.
Well, you know.
One minute.
yirmi minute. Ne diyeceğiz?
Hani sıralayın.
<clears throat>
Üstüne döktü. Bebek hala yani değişmeyi bilmiyor.
Ve iPad'im de gitti. iPad'im gitmedi. Biz çıktık. Nasıl geçti?
Fena değildi, iyiydi.
Güzeldi. Şimdi yarın e, histoloji var. Ona çalışacağız değil mi Eslem? Eslem çıkmış bakacak.
Evet, çalışılmaz. Çıkmış bakalım.
Evet ya, bilmiyorum. Ben çalışmıştım ama daha ı, dedi ve <laughs> on saat daha çalıştı.
Nisa gerçekten çok çalışıyor. Böyle burada göster <laughs> burada gösterdiği şekilde bakmayın.
Hayır, bunu koymayacağım.
Nisa daha fazla çalışıyor. Burada gösterdiğinden çok daha fazla.
Şimdi arkadaşlar saat şu an altı yirmi dört. Ee, ben mekana geldim. Ders çalışacağım. Histoloji demiştim zaten. <clears throat> Şimdi çalışıyorum biliyor musunuz? Kan. Not çıkartmıştım bir sürü. Onları okuyorum. Sonra dün gruba üst dönemler not attılar. Onlara bakacağım. Sonra da çıkmışlara bakacağım. Ama artık daha yeter hani. Gına geldi yani, bunu aldım. Sonra belki bir kahve yaparız.
Arkadaşlar günaydın. Şimdi ben e, histoloji sınavına gideceğim. on bir buçukta saat şu an dokuz buçuk. on servisine binip e, okulda birazcık ders yapacağız. Ay bilmiyorum. Vallahi ne alırım hiçbir fikrim yok. Çalıştım. Yani gerçekten en çok histolojiye çalışmış olabilirim. Çünkü en çok slide olan o. Geldik.
Yine.
Evet arkadaşlar, en zor sınavlardan bir tanesinden çıktık şu an.
Ama <laughs> Nisa seksen alıyor. En zor sınav ama Nisa seksen alıyor.
Bir, bir tane soru. Bir tanesini pay veriyorum. yetmiş altı diyorum. E, çünkü bilmiyorum, belki işte bu şey olabilir.
O zaman seksen dört.
Sonra ama o kadar mutluyum ki. Hayır hayır seksen dört değil yani bir tane seksen yetmiş altı. O kadar mutluyum ki.
Ama hak ettin yani. Çok çalıştın.
Ya ya.
Manyak çalıştın. Sen çalışmadım anlamıyorum. Çalıştıklarım size şeyi göstersin. Çıkardığı notları bir tomar, bir tomar A dört kağıdı çıkar.
altmış kağıt saydım. <laughs> Hayır yok yok altmış değil de yani bir
altmış mı? Bir ellisi vardır ama.
yani on beş falan vardır yani. Arkadaşlar yurda geldim. Ee, çiğ köfte söyledik şimdi. Çiğ köfte söyledik sonra ay, buraya yattım. Sonra da yarın fizyoloji sınavım var. Ona çalışacağım. Anatomi çalışmayı düşünüyorum bugün.
Ama herkesin birine ihtiyacı var.
Evet. Geldim şimdi fizyoloji çalışmaya oturdum. Ee, saat iki yirmi geçiyor. Ben e, fizyoloji çalışacağım bugün. Anatomi biraz bakarız. Bir de biyokimya bakmayı düşünüyorum. Arkadaşlar çay yaptım kendime. Şimdi bir saat çalıştım. Tam elli dokuz dakika. Sanki şimdi. Ders çalışmaya gidiyoruz.
<laughs>
<laughs> Yemek yedik ve yağmur yağıyor.
Yok.
Yeni video ne zaman geliyor diyorsunuz da yani. Ya ben gideceğim. Ben kabul etmiyorum ya. Yağmur yağıyor dedim, yüzün tükürüğün yüzüne gelmiştir dediler ya.
Aa geldi. Az önce geldi.
Yere baksan da anlaşabilirdik. Anlaşılabilirdi.
Konuşamıyorum işte sizin hiçbir şey.
Anlaşabiliriz. Yere bakalım.
O sana arkadaki güvenlik.
Kendisi yere basmıyor ha.
Hayır.
Nasıl?
Yere niye basıyor?
Ne?
He? Her şey yere ki yere basan.
<laughs>
Sanki kendisi yere basmıyor, havada gidiyor.
Ben mi?
Ha.
Ya amca değil mi?
Yere basanı yere basan diyor.
Bence de katılıyorum sana.
Sen, sana dedi yere basan. Ben de seni destekledim.
Yere bak. Ha evet.
Yere basan anlamadım ya.
Anlamadım. Sen anlayacaksın.
Neyse anlama boş ver.
<laughs>
Boş boş.
Ne, ne oluyor?
İşte onu
Ne?
Biz de anlamadık.
Şimdi hazırlandım. Ay sesim, sesim hiç konuşmamıştım. İlk kez buraya konuşuyorum. Ama neyse şimdi bugün preklinik var. Saat sekiz buçukta, saat şu an yedi kırk falan. sekiz servisine binip gideceğiz zaten. Gittiğim gibi hazırlanıyoruz. Sonra prekliniğe geçiyoruz ama bir de üç buçukta fizyoloji sınavı var. Ve güzel çalışmadım. Yani çok iyi bir şey alacağımı düşünmüyorum. Ama işte preklinikte birazcık bakmaya çalışacağım telefondan falan. Birkaç sayfa çekmiştim, onları okurum. O şekilde şimdi kahvaltıya gidelim. Ondan sonra da okula gidebiliriz.
Uyuyacağım şimdi.
Çok dikdörtgen. Çok karanlık. Evet. Beğenmedim. Nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Umurumda değil. Çünkü sen linguale doğru daraltmamışsın. Daralmıyor ki. Daralıyor. Daralmıyor. Hocanın demosunu. Fizyo için bekliyoruz.
Arkadaşlar videonun kapanışını yapmaya geldim. Ee, fizyoloji sınavından bahsedip ondan sonra kapatacağım. Yani fizyoloji sınavı beklenen çok daha zordu. Ben çok zorlandım yani. Bilmiyorum kaç alırım. İnşallah güzel bir not alırım. Salladıklarım var. Onlar tutarsa alırım. Tutmazsa almam. Şimdi e, dışarıda işte biraz takıldım. Yemek yedim. Çay falan içtim. Şimdi geldim yurda. Ders çalıştım. Sonra bir saat falan uyudum. Şimdi yeni uyandım. Tekrardan ders çalışacağım. Anatomi ve biyokimya çalışacağım. Çünkü pazartesi biyokimya, salıda anatomi sınavı var. Sonra genetik, biyofizik tersi olması lazım. Biyofizik, genetik var. Ve sonra da pratik sınavı var ve artık bitecek. Ama bu hafta çok yoğun olacak. O yüzden e, yani olabildiğince değerlendirmeye çalışıyorum. Neyse çok fazla uzatmayayım. Umarım videomu beğenmişsiniz. Burada tamamen böyle spontane çektim. Aslında atmayı düşünmüyordum. Sınav haftasında video çekmeyi bile düşünmüyordum. Ama dedim ki çekeyim. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.